Fenerbahçe televizyon ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 27. hafta mücadelesinde Amed Sportif Faaliyetleri konuk edecek. Biz de Fenerbahçe Televizyonu olarak bu maçı sizlerle buluşturuyoruz. İşte iki takım oyuncuları birbirlerine başarı dileklerinde bulunuyorlar karşılaşma öncesinde. Bugün ekibimizde kaleyi Göknur savunacak. Savunmanın sağında Ecem, solunda İlayda, stoperde İpek ve Yaşam ikilisi. Bu dörtlünün önünde kaptan Fatma Kara. Fatma'nın önünde de Ece Türkoğlu ve Hayley Berk ikilisi. Sağ kanatta Zenata Coleman, sol kanatta Busem. En ileride de Yağmur Uraz. Bugün gol beklediğimiz isimler olacaklar. Kaptan Fatma'nın da gelmesiyle birlikte mücadele öncesinde son bir konuşma gerçekleşecek takımımızda. Karşılaşmayı Talha Öztürk yönetecek. Birinci yardımcı hakem Süleyman Oral, ikinci yardımcı hakem Alper Çakır, karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Furkan Işık. Kalecilerden onay geldi. İlk düdük geliyor ve maça konuk ekibinin vuruşuyla başlandı. Lucas Emseva girdi karaya, Hayley Berk. Şimdi pasını aktardı Coleman. Zenata Coleman çekti soluna Coleman ceza sahasına girdi. Bir çalım daha Zenata Coleman şuta sarıldı. Coleman'ın vuruşu top kaleci Mudimbi'de kalıyor. Büşra taç atışını kullandı. Juliette Nana pasını aktardı. Lucas Emseva. Campos. Şehriban ceza sahası dışından bir vuruş. Doğrudan Göknur'un kucağına gidiyor. Yaşam. Bir kez daha Fatma. İpek. Tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında. Amed Sportif Faaliyetler. Fatma. Ecem henüz oyuna dahil olmadı. Fatma'dan sağ kanada doğru Coleman o noktada. Savunmada Güzeyde bu topu karşıladı. Kundo kafayla indirdi. Baskıyla bir kez daha kazandı. Coleman ceza sahasına baktı. Bekletmeden yaptı ortasını. Kafa vuruşu top dışarıda. Direğin hemen yanından dışarıya gidiyor bu top. Harika bir orta Zenata Coleman'dan işte bir kez daha izliyoruz. Busem Şeker kafa vuruşunu yaptı top. Direğin dibinden dışarıya gidiyor. 13. dakika. Sol kanada İlayda. İyi aldı topu önüne İlayda Civelek. Rakip yarı sahaya geçtik. İlayda sağ kanatta Coleman var. Sol kanattaki Yağmur'un koşusunu düşündü. Büşra'nın müdahalesi var. Baskımız var. Elle oynama olması lazım. Evet. İlayda takibini sürdürdü. Büşra elle oynuyor. Tehlikeli bir nokta.
Yine kartına başvurmadı karşılaşmanın hakemi bu pozisyonda da. İşaret geldi. Fatma geldi. Fatma'nın vuruşu Mudimbi'de kalıyor. Ece. Bir kez daha Göknur. Baskı var Göknur'a. Göknur'un topu kısa düştü. Letenana. Şehriban. Ondan Diana'ya. Diana bir çalım ceza sahamıza girdi. Diana şimdi pasını aktardı Şehriban. İyi kontrol gelmedi Şehriban'dan. Orada bir anlaşmazlık. Neredeyse tüm hatlarımızla üstünlük golünü arıyoruz. Soyunma odasına gitmeden önce Fatma Kara işaret geldi. Fatma ceza sahası doğru gönderdi topu, savunma karşıladı. O noktada Coleman var. Zenatha Coleman çekti sağına. Coleman şimdi bıraktı Ecem'e. Ecem rakip ceza sahasına baktı Ecem. Ecem yaptı ortası, kaleye doğru gitti, top ağlarda. Ecem Cömert inanılmaz bir gol, top ağlara gidiyor. Her an bitiş düdüğü gelebilir derken o düdükten önce golü buluyoruz Ecem Cömert'le. 45 artı 4. dakika. Kaleci öndeydi Ecem. Coleman'ın pası Ecem ceza sahasına baktı. Ecem ceza sahasına gönderdi. Soyunma odasına 1-0 önde giriyoruz. İkinci 45 dakikada yeniden birlikte olacağız. İlk düdük geliyor ve ikinci 45 dakika Fenerbahçe'mizin vuruşuyla başlıyor. Yaşam. Busem koşu gösterdi. Ece Türkoğlu sağ kanatta Yağmur var. Ece soluna çekti, bir kez daha sağına çekti. Şimdi Heidelberg şut açısı arıyor. Heidelberg'den savunma arkası Busem'e, offside bayrağı kalkmadı. Busem yerden çevirdi. Savunmanın ters bir dokunuşu, top dışarıda. Hatice ters vuruşu yapan isim. Ecem'e pasında Ecem uzaklardan harika bir gole imza atmıştı. Bir asist daha gelsin. Zenatha Coleman topun başında. Coleman köşe vuruşunu kullandı. Gelişine Meryem yükseklik kazandırdı topa. İpek vuramadı. Baskımız sürecek Ece. Ece Türkoğlu yerde kaldı. Ece penaltı kazanıyoruz. Ece Türkoğlu penaltıyı kazandırdı. Sağ bileğini tutuyor Ece. 48. dakikada ikinci gol için Fenerbahçe Petrol Ofisi, işte bir kez daha izliyoruz. Müdahaleyi yapan isim Alexis. Sierra Lipsi mi? Hayır. Hatice. İşaret geldi. Coleman geldi. Zenatha Coleman vurdu top ağlarda. Zenatha Coleman 49. dakikada ikinci gol geliyor Coleman'dan. İşte topu ve kaleciyi ters köşelere yolladı Zenatha Coleman. Ece Türkoğlu. İki rakibi var etrafında Ece. İkisinden sıyrıldı. Üçüncüden de topu kurtardı Ece. Şimdi pasını aktardı Coleman'a. Sağ kanatta Ece Mata'ya destek verdi. Coleman oraya topu göndermeyi başardı. Savunmaya döndü konuk ekip Ecem. Heidelberg koşu gösterdi savunma arkasına. Son çizgide Hayley topu oyunda tuttu. Hayley bir çalım, Hayley ceza sahasına girdi sağ kanattan. Heidelberg bir çalım daha, şut açısı aradı. Heidelberg kaleye gönderdi, top dışarıda. 53. dakika, 3. gole çok yaklaştık.
Göknur. İlayda Cansu zor bir pas. Top kaybı geldi. Diana ceza sahası soluna çekti. Diana'nın vuruşu top dışarıda. Farkı bire indirmeye çok yaklaştı konuk ekip. Alexis Sierra Lipsi topun başındaki isim. İşaret geldi. Lipsi geldi. Lipsi'nin vuruşu top doğrudan dışarıya gidiyor. Meryem Cennet Çal'la birlikte İlayda Cansu Kara. Ondan Yağmur'a doğru. Boşta kaldı top Cansu Gürel. Cansu döndü geriye Ece. Ece Türkoğlu'ndan sağ kanada Ecem Cümert. Zenata Coleman yine koşu gösterdi. Ecem şimdi Coleman'ı gördü. Ona doğru ceza sahasına harika bir pas. Zenata Coleman ceza sahası içine çevirdi. Arka direkte kontrol vuruş gelmedi Busem'den. Campos. Coleman'la girdik araya. Zenata Coleman yine savunmada eksik yakalayabiliriz rakibi. Coleman topu kurtardı. Coleman'dan sağ kanada Zeynep'in koşu yoluna Zeynep Kerimoğlu sağ kanattan girdi ceza sahası Zeynep. Zeynep'in vuruşu top ağlara gidiyor. Zeynep Kerimoğlu. 74. dakika oyuna sonradan dahil oldu ve golünü atıyor Zeynep. Her parçasıyla harika bir gol. Harika bir kontratak. İşte burada Kundok Coleman'a faul yapamadı. Coleman'dan savunma arkasına harika pas. Zeynep topu kurtardı ve kalecinin bacakları arasından işaret geldi Mesude. Mesude yaptı ortasını. Zeynep'e doğru gitti top. Zeynep'ten önce savunmada Büşra bu topu karşıladı. Cansu Gürel kafa vuruşunu yaptı. Zeynep Kerimoğlu atak yönü sol kanat. İpek baktı ceza sahasına. İpek yaptı ortasını. Yağmur'un kafa vuruşu ağlara gidiyor. Yağmur Uraz 83. dakika 4. gol geliyor. Golcü uzun süreli sessizliğini bu maçta bozuyor. 20. golü ligde bu sezon Yağmur Uraz'ın. 83. dakikada 4-0'ı buluyor Fenerbahçe Petrol Ofisi. Savunmadan ileriye çıkmıştı İpek gerçekten. Çok güzel bir orta. Yağmur kafa vuruşuyla top ağlara gönderiyor. Bu golle 4-0'ı buldu kadın futbol takımımız. Ecem'den Mesude'ye, Mesude Yağmur'u düşündü. Güzide'ye gitti bu top. Yağmur takip ediyor. Güzide yükseklik kazandırdı topa. Topun düştüğü yerde Cansu var. Cansu Gürel bu topu karşıladı. Yağmur yükseldi bir kez daha Güzide. Top henüz yere inmedi. Stepanova'dan önce araya girdik. Mesude, Coleman. Zenata Coleman. Bir kez daha Mesude. Şut açısı arıyor Mesude. Mesude Alayon. Top Cansu'ya gitti. Cansu Gürel soluna bıraktı. Zeynep ceza sahasında. Zeynep Kerimoğlu vurdu, 5 oldu. Zeynep Kerimoğlu vurdu, 5 oldu. 90 artı 3. dakika. Zeynep'in golü belki de maça son noktayı koyuyor.
Ve 90 dakikayı bitiren düdük geliyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi Amed Sportif Faaliyetler karşısında Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin 27. haftasında sahadan 5-0'lık galibiyetle ayrılıyor. Ecem Cümert maçta gol perdesini açan isim. 45+4'te muazzam bir golle soyunma odasına daha moralle gittik. O golün önemini ikinci yarıda gördük aslında. Daha moralle gittik ve ikinci yarıda 4 gol daha bularak Ece'nin doğum günü kutlanıyor şu anda saha ortasında. Biz de Ece'ye sarı lacivertli çubuklu formamız altında nice şampiyonluklar yaşadığı sağlıklı seneler dileyelim. Neyse ki Kadıköy'de hava sıcak. Ece bir hayli üşüyebilirdi. Aksi bir senaryoda takım arkadaşlarından Ece'ye güzel bir sürpriz.